Herkese merhabalar. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bugün dünyanın öteki ucuna merhaba diyeceğiz. Meksika'ya, Cancun'a gidiyoruz. Uzun bir yolculuk bizleri bekliyor. Giderken tam 19 saatlik bir uçuş yapacağız. Meksika ile aramızda 9 saatlik bir fark var. Uçaktayız. Uçakta keyifli vakit geçiriyor, neredeyse tam bir günü uçakta tamamlıyor. Cancun'a doğru alçalıyoruz. Burası Cancun. Meksika'nın Antalya'sı diyebileceğimiz Cancun tam bir tatil ve eğlence merkezi. Aralık ayında bile 29 dereceden başlayan sıcaklık ilerleyen saatlerde 35 dereceleri buluyor. Cancunlulara sorduğumuzda burada iki mevsim var diyorlar. Sıcak ve çok daha sıcak. İşte Cancun'a tepeden bakıyoruz. Uçaktan iniyoruz. Pasaport kontrolünün ardından otele hareket etmek üzere otobüsümüze biniyoruz. Meşakkatli, yorucu ama bir o kadar da keyifli. Yaklaşık 18-19 saatlik uçak seyahatimizi tamamladık. Cancun Havaalanı'na dostlarla beraber iniş yaptık. İşte buradayız. Böylesine neşeli, keyifli bir ekip bizlerle birlikte olacak yolculuk boyunca. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız, iyi miyiz? İyiyiz. Hola, hola. Bundan sonra merhaba yok, hola. Cancun'un yollarından geçip otelimize varıyoruz. İşte artık oteldeyiz. Evet, 25 dakikalık bir yolculuğun ardından otele giriş yapacağız. Check-in'lerden sonra bugün biraz daha free bir zamanımız olacak Cancun'da. Cancun'un tadını çıkarmaya başlıyoruz. Jet lag olmamak adına bugün uyumamamız lazım. Otel odamıza eşyalarımızı bırakıyoruz. İşte odamızdayız.
9 saatlik farka vücudumuzun alışması için uyumamak gerekir. Biz de Cancun'da en yapılması gereken şeyi yapacağız. Elbette Cancun'un eşsiz sahiline ve oteller bölgesine merhaba diyeceğiz. Burası Cancun'un sahili ve oteller bölgesi. Burada her şey dahil sistemiyle çalışan 5 yıldızlı oteller var. Uykumuzu aldık ve geldiğimiz yer Cancun'un oteller bölgesi oldu. Hakikaten burası çok keyifli, çok güzel görüyorsunuz. Cancun zaten Meksika'nın göz bebeği, Antalya'sı gibi bir tatil cenneti. İşte biz de bu yürüyüş yolundan yola koyulduk ve sahile kadar ulaşacağız. Meksika'nın göz bebeği Cancun'un eşsiz plajındayız. İşte arkamda görmüş olduğunuz gibi harika bir kum söz konusu ve dalgalı da olsa müthiş bir deniz. Tabii ki burada dünyanın dört bir yanından insanlar gönüllerince tatil yapıyorlar. Aralık ayı olmasına rağmen 30 derece yakın bir sıcaklık var Cancun'da şu anda. Burada 5 yıldızlı oteller ağırlıkta, onu da belirtmekte yarar var. Oteller her şey dahil sistemiyle hizmet veriyor. Bizdeki Antalya Belek bölgesini andırıyor hakikaten. Bu sahil inanılmaz uzun bir sahil. Burada su sporu faaliyetlerinden tutun da jet ski'ye kadar birçok faaliyeti gerçekleştirebiliyorsunuz. Biz de Aralık ayında denize girmedik demeyelim. Hadi buyurun. Şöyle bir gelin. Birlikte denizin tadını çıkaralım. Oh mis gibi sıcacık. Vallahi sıcacık deniz. Şuraya bak ya. Oh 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 oh. Elbette buraya acenta sahiplerinden oluşan turizmci bir grupla geldik. Bursalı turizmci Ahmet Bey'e uzatıyoruz mikrofonu. Bakalım o burayı sevmiş mi?
Her şey çok keyifli gidiyor. Umduğumuzdan çok daha güzel çıktı. Gerçekten de misafirlerimizi sürekli gönderiyoruz buraya. Dillerinden düşürmüyorlardı. Aynı lezzeti şu an biz de tatmış durumdayız. Öncelikle doğası, eşsiz denizi, denizin güzelliği, mükemmel ötesi her şey şu an için. Yemekleri kesinlikle tamamen
Bak bu turda çok sürprizler bekliyor sizleri. O yüzden yani bu daha başlangıç diyeyim sana.
bakalım. Süper.
Sen alışkınsındır buralara da biz aralarda gelebiliyoruz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk. Nasıl bir tur olacak biraz anlatabilir misin?
Valla bugün Meksika'ya geldik. Uzun bir uçuş seyahatinden sonra Meksika'ya geldik. Cancun'a geldik. Bugün ilk günümüz Cancun'da olacağız. Cancun'un keyfini, tadını çıkaracağız beraber. Gördüğünüz gibi sahildeyiz. Cancun'un eşsiz sahilindeyiz.
Yarın itibariyle biraz daha tarihi gezilerimiz başlayacak. Amacımız Cancun'u, Meksika'yı biraz daha iyi ve derinden tanıtmak. Seninle birlikte olduğumuz için de çok mutluyuz.
Valla ben de aynı hisleri paylaşıyorum. Çok güzel sürprizler de hazırlamış Ali. İlerleyen günlerde göreceksiniz değerli izleyenler. Siz de Meksika'ya gelmek isteyeceksiniz. Dedik ya burada 7'den 70'e herkes mutlu diye. Çocukların suyla, denizle oynamaları gerçekten çok eğlenceli. Sahildeki bu yüksek binaların hepsi 5 yıldızlı otel. Bu sahilde 5'ten sonra beach partiler yapılıyor. Cancun'un meşhur yanlarından bir tanesi de üzerinde durduğum bu kaya. Birçok drone çekiminde görürsünüz bu kayayı. Şimdi o kayanın hemen üstüne çıktım. Niye? Çünkü buranın en meşhur yanlarından bir tanesi de akşamüstü 5 gibi başlayan beach partiler. Beach party başlamak üzere arkamda görmüş olduğunuz kalabalığı görüyorsunuz. İşte bu plajlar yaz boyu, hatta yıl boyu diyelim. Çünkü Aralık ayındayız ve hala devam ediyor. Bu tip harika partilere ev sahipliği yapıyor. Beach partilerin en popüler olduğu yerlerden biri de Coco Bongo Beach. Arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz mekan Cancun için çok önemli. Çünkü Coco Bongo Show dünya genelinde çok yaygın ve bilinen bir şov. Ben daha önce de bir Dominik'te Punta Cana'da katılmıştım. Bir de daha önceki bir Cancun çekimlerinde görüntüleme şansım olmuştu. Hakikaten çok güzel bir şov yapıyorlar içeride. Ama parti yaptıklarını, beach party yaptıklarını ilk kez burada görüyorum. Evet, bu saatlerde, saat şu anda 5.30 suları, burada beach party başlatıyorlar. Ve Coco Bongo'nun beach partileri de anladığımız kadarıyla son derece meşhur diyoruz. Bu sefer yine Coco Bongo'ya gideceğiz. Size yine güzel görüntüler çekeceğim ben. İşte gün batımına doğru sahil kalabalıklaşıyor. Birçok kişi çayını kahvesini almış, gün batımını seyretmek için sahile koşmuş.
Günü yavaş yavaş batırıyoruz. Cancun'un sahiline taksiyle geldik. Otobüsle dönelim istiyoruz. Ama ne otobüs? Otobüs değil, burası bir disco. Arkadaşlar, Cancun çekimlerini tamamladık. Otele dönelim dedik. Fakat taksiler fahiş fiyatlar çektiler. Yani hani bizim paramızla buranın parası aynı. 10 kilometrelik yola 600 lira. Ya o kadar paramız yok, ne yapacağız? Otobüste binin dediler. Evet, otobüse bindik ama yani nasıl bir otobüs? Gördüğünüz gibi neon ışıkları var burada. Bangır bangır müzik. Bildiğiniz disco otobüs, disco bus. Ahmet, ne diyorsun? Eğlence değil mi? Eğlence sınırsız. Bu keyifli yolculukla otelimize dönüyor. İlk günü tamamlıyoruz. Yarın Chichen Itza'ya gidip o antik şehrin güzelliklerini göreceğiz. Sabahın erken saatlerinde uyandık. İkinci güne merhaba. Bugünün turu Chichen Itza ve senoteler olacak. Evet arkadaşlar, günaydın. Keyifli bir Cancun sabahında çok erken saatlerde uyandık. Bunun sebebi bir yolumuz var. Tekrar Cancun'a döneceğiz ama gün boyu çok keyifli vakit geçireceğiz. Ünlü Chichen Itza'yı gezeceğiz. Diğer tarihi ören yerlerini gezeceğiz ve çok keyifli sürprizler bizleri bekliyor. İşte otelimiz. Otelimizin önünde ekibimiz hazır herkes ve saatler 7.30'u gösterdiğinde teker döner. Otelimizin girişindeyiz. Otobüsümüzü bekliyoruz. Chichen Itza, bekle bizi, geliyoruz. Maya İmparatorluğu'nun derinliklerine gideceğiz ve o derinliklerdeki sırları sizler için çözeceğiz. Acaba Mayalılar uzaylı mıydı? Az sonra. Ve yolculuk başlıyor. Çok güzel bir yolu yaklaşık 2,5-3 saatte aldık. Çok güzel bir yol diyorum çünkü daha önce buraya geldiğimde otobanda bir yol çalışması yoktu ve hızlı bir şekilde gelmiştik ama bu sefer bir yol çalışması var. Bunun da sebebi Yucatan Yarımadası'nda bir tren hattı kuruluyor. 5 ayrı eyaleti gezecek olan bu tren hem turistik hem de toplu taşıma amacıyla kullanılacakmış. Bir yıl sonra bitecekmiş. Ama tabii bu yolu kilitliyor biraz. Artık yaklaştık ve 10 dakika sonra Chichen Itza'da olacağız. Çok etkileyici, göreceksiniz. Beğeneceğinizi ümit ediyoruz. Uzun bir yolculuk bizleri bekliyor.
Mayaların bulunduğu bir köydeyiz. Burada şu anda Kanadalı, Amerikalı ve Avrupalılar ev alıyorlar ve buraya taşınıyorlarmış. Burası gerçekten enerjisi çok değişik bir yer olarak biliniyor. Bakın tek katlı, tek katlı evler var burada. Yaklaşık 3 saatlik bir yolculuğun ardından Chichen Itza'ya merhaba diyoruz. Chichen Itza'ya giriş yapıyoruz. Bayağı kalabalık, ne diyorsun?
Çok kalabalık, bayağı bir girmek için bekleyenler var. Biz de hızlı bir şekilde giriş yapmak için elimizden geleni yapacağız. Çok hızlı olmamız lazım.
Hadi Burası Mayalardan kalma en önemli antik eserlerden biri. Koca bir ormanın içine yayılmış eşsiz bir antik şehir. Ve şehrin temsilcisi, şehrin simgesi Kukulkan Piramidi. Chichen Itza'da almanız gereken en önemli şeyi hatırlatayım istiyorum. Su. Yaklaşık 2,5 saatlik bir gezi ve sıcak bir hayli fazla. Tabi bu sıcakta su en önemli elzem konuların başında geliyor diyoruz. Bu arada su fiyatı 45 lira. Yani 1 litre su 45 lira. İçeriye girerken bu sefer enteresan bir şey oldu. Bizim gimbal'ı yani Osmo'yu elimizden aldılar. Yani kaldık mı böyle elle babadan kalma çekime? Kaldık valla. Chichen Itza'yı sizler için geziyoruz. Evet arkadaşlar, olmak istediğimiz yerdeyiz. Chichen Itza'dayız. Burası gerçekten tüyleri diken diken eden harika bir yer. 11 Maya şehrinden en büyüğü diyebiliriz. Arkamda görmüş olduğunuz piramit ise Kukulkan Piramidi.
Dünyanın yeni 7 harikasından biri olduğunu biliyoruz. Arkamızda görmüş olduğunuz piramit elbette dört köşe. Arkamdaki basamaklarsa 91. Yani 91 ile 4'ü çarptığınız zaman 364 ediyor. 364 basamağın üstüne çıktığınızda en tepe noktada attığınız son bir adımla 365'i buluyorsunuz. Yani Mayalar yılın 365 günden oluştuğunu o yıllarda biliyorlarmış. Bunun sebebini tabii ki buradaki yetkililere sorduk. Mayalar bir tarım toplumu ve elbette mevsimleri, günleri, ayları, haftaları bilmek zorundalar. Çünkü Mısır onların bir hayat kaynağı. Mısır'ın ne zaman çıkacağını, ektikleri ürünün ne zaman filizleneceğini ve meyve vereceğini bilmek zorundalar cevabını aldık. Bu güzel antik şehri birlikte gezeceğiz. Sadece Kukulkan piramitinden ibaret değil, göreceklerinize şaşıracaksınız. Hadi Chichen Itza'yı gezelim. Buranın ilginç özelliklerini sizlerle paylaşıyoruz. Chichen Itza antik kentini gezmeye devam ediyoruz. Mayalarla ilgili söyleyeceğimiz önemli şeylerden biri de arkamda görmüş olduğunuz tüylü yılan. İşte yılanın başını görüyorsunuz. Alt tarafında da tüyleri var. Niye Kukulkan önemli? Kukulkan bir kere her şeyden önce kan yılan demek ve kukul tüy demek. Mayaların tarım toplumu olduğunu göz önüne alırsak onlar tabii ki yere ve göğe çok önem gösteriyorlar ve yer tanrısı olarak yılanı, gök tanrısı olarak da kuşları ön plana çıkartıyorlar. Ve böylece Kukulkan dedikleri ana tanrı işte arkamda görmüş olduğunuz gibi yılan ve kuş tüylerinden oluşan tüylü bir yaratık oluşuyor. Tüm detaylarıyla bu antik şehri hep birlikte geziyoruz. İşte hemen arkamda görmüş olduğunuz duvar çok önemli bir detayı gösteriyor. İspanyollar buraya geldiğinde Mayaların bir şey bilmez, vahşiler, kıyafet giymeyi bile bilmeyen vahşilerden ibaret olduğunu söylüyorlardı. Ve Kral 5. Carlos'a Mayalarla ilgili bilgiyi böyle vermişlerdi. Mağaralarda yaşayan, medeni olmayan, birbirlerini kesen, öldüren yaratıklar olarak tanımlamışlardı. Ama bunun böyle olmadığını arkamda görmüş olduğunuz bu duvar kabartması gösteriyor. 480'li yıllardan kalma olduğunu öğrendik. Arkamda görmüş olduğunuz bu kabartmanın ve bu kabartma bir Maya savaşçısını temsil ediyor. Dikkatli baktığınızda Maya savaşçısının ayakkabısının Roma'dan bile önce giyilen tip bir sandalet olduğu görülüyor. Yani Roma İmparatorluğu 750'lerde kullanıyor bu savaş sandaletlerini. Mayalarda ise bu sandaletler 480'lerde var. Onun dışında üstündeki pelerin ve kıyafeti hiç de mağaralarda yaşayan vahşi yerliler olduğunu göstermiyor. Farklı şeyler gösteriyor. İspanyollar burada öyle bir altın, öyle bir mücevher, öyle bir gümüş gördüler ki bunu kendilerine saklamak için ve bunu alabilmek adına Mayaların vahşi bir toplum olduğunu söyleyerek onları elimine ettiler, katlettiler. Evet, böyle bir yorum aldık. Chichen Itza'yı gezmeye, bu güzel uygarlığı tanımaya devam ediyoruz. Antik şehri gezmeye devam ediyoruz. Akustik Mayalar için çok önemliymiş. Değerli izleyenler, arkamda görmüş olduğunuz bu piramitte inanılmaz bir akustik söz konusu. Karşısına geçip elinizi çırptığınız zaman Karşıdan aldığınız bir yanıt var ki o Mayaların kutsal kuşunun sesi. Ve öylesine kutsal kuşun sesi ki bundan 2 yıl evvel bilim adamları buraya desibel cihazlarıyla geliyorlar ve bu kuşun sesiyle piramidin çıkarttığı sesi karşılaştırıyorlar ve birebir aynı çıkıyor. Hani çok çok eski yıllardaki bu insanların bu ses akustiğine hakimiyeti nasıl açıklanabilir bilmiyorum ama buraya geldiğinizde elinizi çırpıp karşıdan kutsal kuşun sesini duyabilirsiniz. İşte kuşun sesi. Burası da o dönem pelota adını verdikleri top oyununu oynadıkları dev alan. Futbol milyarların izlediği bir oyun elbette ama Mayalar o yıllarda bir top oyunu oynuyorlarmış. O oyunun adı pelota. İşte burası da büyük bir pelota alanı, Mayaların en büyük pelota alanı diyebiliriz. Pelota yedişerli iki takımın mücadelesiyle oynanan bir oyun. Oyunun enteresan yanı ise kazanan takımın kaptanının kurban edilmesi. Kurban meselesi Mayalarda ilginç elbette. Sadece bir adam öldürmek olarak ve bundan ibaret değil. Mayalar tarıma önem verdikleri için en önemli şey tanrılardan gelecek yağmur, güneş, fırtınanın olmaması. İşte bu yakarışları kendilerini kurban ederek, en güçlülerini kurban ederek gösteriyor Mayalar. İşte bu oyunun sonucunda da kazanan takımın kaptanı kurban ediliyor. İşte arkamda görmüş olduğunuz bu fresk de bunu gösteriyor. Bu kabartmada işte ortada bir top söz konusu. Topun sağ tarafında da kafası olmayan ama diz çökmüş kazanan takımın kaptanı. İşte bu kabartmadan da anlaşılıyor ki pelota ilginç bir oyun, kutsal bir oyun ve pelota alanı olarak bu alan dünyanın, Maya dünyasının en büyük pelota alanı. Antik şehri gezmeye devam ediyoruz.
Peki bu mavi kalkan ne işe yarıyor? Chichen Itza'dan ayrılmadan önce son bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Chichen Itza dünya genelinde dünyanın yeni 7 harikasından biri demiştik. UNESCO'nun da Dünya Miras Listesi'nde olan bir antik şehir. Ama bütün bunların ötesinde arkamda görmüş olduğunuz bu mavi kalkan neden koruyor Chichen Itza'yı? Dünyanın birçok yerinde birçok savaş, birçok problem maalesef devam ediyor. İşte o problemlerden biri Chichen Itza'ya ve bu bölgeye sıçradığı anda 3 ordu, Kanada, Amerika ve Meksika orduları ne olursa olsun Chichen Itza'yı korumak adına buraya gelecekler ve konuşlanacaklar. Bu arkamda görmüş olduğunuz mavi kalkan sadece 12 antik alan için söz konusu. O alanlardan biri de Chichen Itza diyoruz ve Chichen Itza'ya harika görüntülerle veda ediyoruz. Chichen Itza'dan harika manzaralarla bir başka durağa merhaba diyeceğiz. Sizlerin de mutlaka görmesini tavsiye ettiğimiz bu antik kent Chichen Itza'dan güzel manzaralar eşliğinde görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.